Seddülbahır'da gün ağırmak üzere. Çanakkale bin dokuz yüz on beş. Henüz on beşinde kınalanmış cepheye gönderilen kuzular. Giden, geri dönmeyen babalar. Yokluk içinde halk, gözyaşı döken analar. Viran olmuş kaleler, harap edilmiş bağlar. Ben yenilmez Türk askeri. Bu vatan benim yurdumdur. Vatanım aldığım nefes, verdiğim candır. Ben cihandan hesabı soran Mehmetçik. Ben destan yazan ulusun evladı. Ben tarihin dilinden düşmeyecek Çanakkale destanı.
Bulutlar sarmıştı her yanı, kapkara bir geceydi.
Yağmur bardaktan boşalırcasına sağanak gibi yağıyordu.
Yedi düvel engebelerinden yükselen top tüfek sesleri
her yanı inletiyordu. Mustafa Kemal'in askerleri aslanlar gibi dövüşüyordu.
Ve Çanakkale kahramanca düşmana selam veriyordu.
Kükrüyordu tepeden Mustafa Kemal. Vatanıma ayak basacaksa düşman, yaşamanın ne gereği var?
En son nefer ölünceye kadar dövüşeceksiniz aslanlar.
Görecek bütün dünya ne aslanlar doğururmuş.
Emineler, Haticeler, Ayşeler, Fatmalar.
Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh, gençliğim eyvah.